Ben de teşekkür ediyorum.
Size hayırlı hayırlı başka yolcular diliyoruz.
Saygılar, görüşmek üzere. Sağ olun. Hayırlı günler diliyorum.
<laughs> İyi günler.
Sağ olun.
Hoşçakalın. Onur duydum tabii, onur duydum. Halkın bir temsilcisi aracını kullandı. Böyle bir çalışma yapılıyor olması da çok güzel. E, halkla daha yakın temas için bence bunların daha da çok yapılması lazım. Çok memnun oldum.
Hoş geldiniz. Sağlığınız, her şeyin yolunda. Ben İstanbul Milletvekili Metin Külünk.
Çok güzel.
Bu takside, meclisin bu takside maalesef ücret yok.
Ne kadar vereceğim canım? Aa!
Bu taksi meclis taksi.
Aa!
Buyurun.
Teşekkür ederim. <laughs>
Meclis T R T'de yeni bir program var.
Hı hı.
Milletvekilleri bir taksi şoförlüğü modunda vatandaşımızla merhabalaşıyor. Bu vesileyle güzel bir tevafuk oldu.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Nereden nereye geldik? Mesela sizin zamanınızdaki gördüklerinizle bugünkü gördükleriniz arasındaki güzel şeyler birkaç tane,
Vallahi bilemiyorum. O kadar çok sefalet var ki ortalıkta. Ee, insan üzüntü duyuyor. Evine bir gram et alamayacak insanlar var. Hani bunlar dururken dışarıya bizim yardım yapmamızı da hoş karşılamıyorum.
ama
Tabii siyaset olarak gerekiyor ama e, çok fakir insanımız var. Bir defa öğretmen maaşları çok az.
emekli mi, mevcutlar mı?
E, emekli de öyle. Benim maaşım nedir aldığım hiçbir şey değil. Yani o kadar az bir parayla Allah'tan ki hani eşimle beraber evimizi falan almışız çok şükür. Bugün sıkıntı çekmiyoruz ama evi olmayan bir insan için alınan bu maaşla geçinmek çok zor. Tabii baştakiler diyeceğim gayet güzel, aldıkları maaş yeterli, istedikleri gibi davranıyor ama e, memur zümresi, işçi zümresi, öğretmenler hakikaten çok sıkıntı içindeler.
Şu anda bir öğretmen maaşı ne kadar hocam?
Şu an öğretmen maaşını tam bilemeyeceğim ama e, yine de evet yine de yetişmez.
iki milyar civarında ve üstü.
Ev kirası bir milyondan aşağıya yok.
Şüphesiz daha çok olmalı, daha çok olmalı, daha çok olmalı.
Eğer evi yoksa o bir milyonunu eve verdiği takdirde çoluğun çocuğun masrafını karşılayacak para yok. Tamam, başbakanımız diyor ki hani üç tane en az çocuk. Bir taneyi geçindiremiyoruz ki.
Nerede üçünü beşini? Bir düşünün yani.
Bunun için ne yapmamız lazım hocam? Türkiye'nin daha çok zenginleşmesi lazım.
Evet, tabii, tabii, tabii.
Daha çok gayret etmemiz lazım. Şimdi on sene öncesiyle bugünü kıyaslamak mümkün değil.
Evet, evet,
Söylediğiniz anlamdaki problemlerin minimuma inebilmesi için Türkiye'nin çıtasının hep yukarı doğru gitmesi lazım.
evet. İnşallah.
Ve gidiyor da, gidiyor da, gidiyor da, ondan emin olunuz.
Temenni ediyoruz tabii, tabii. İnşallah, inşallah. Evet, İnşallah. Temenni ediyoruz gayet tabii torunlarımız daha müreffeh bir hayat yaşasınlar. İstediğimiz o.
Ondan yana hiç endişeniz olmasın.
İnşallah. <laughs> İnşallah.
Bu anlamda çok yoğun çaba gösteren bir kadro var.
Evet.
Bundan emin olun.
İnşallah. İnşallah.
Bundan hiç şüpheniz olmasın. Yani bu ülkenin
Temenni ediyoruz. Tabii ki iyi olsun istiyoruz.
bu ülkenin geleceğini aydınlık kılmak adına daha zengin, daha güçlü bir Türkiye mücadelesi veren liderimiz ve de kadroları var.
Evet.
Orası da daha iyi olacak.
Evet. Ben de burada ineyim.
Peki hocam.
Çok teşekkür ederim.
Hürmet ediyorum, saygılar sunuyorum size.
Tanıştığımıza memnun olduk. Sağ olun.
Ben telefon numaramı verdim. Herhangi bir iletişim ihtiyacınız olduğunda lütfen aramanız yeterli.
Tamam. Sağ olun.
Saygılar sunuyorum.
Çok memnun oldum. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Beyefendiye de selam söyleyin.
Sağ olun.
Buyurun. Gel bakalım küçük hanımlar.
Geç geç geç, çabuk hareket et. Çabuk çabuk. Hoppa. Tamamdır.
Hoş geldiniz.
Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olun.
İstikamet
Bostancı.
Bostancı. Geri dönüyorum buradan.
Ha, şey, evet, sahil açıksa sahilden girelim.
Tamam, sahilde. Peki size bir sürprizim var. Bu taksi nerenin taksisi? Bir tahmin edin bakalım.
Karşının mı?
Meclis taksi.
Yani?
Şu anda size bir milletvekili hizmet ediyor. AK Parti İstanbul Milletvekili Metin Külünk. Buyurun. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin taksi durağı T R T için. Ne işle meşgulsünüz?
Ee, ben özel bir sektörde yatırım danışmanlığı yapıyorum.
Çok güzel. Hmm.
<laughs> Şu anda efendim?
Nasıl görüyorsunuz? Nasıl, nasıl görüyorsunuz yatırım ortamını?
Ee, yani şu anda piyasalar gayet iyi tabii.
Hmm. İyi. Ne görüyorsunuz yakın zamanı? Yatırım anlamında. Türkiye'nin yabancı sermaye ilişkisi, doğrudan yabancı yatırımlar.
Zaten e, gelen bir takım e, e, paralar var. Fakat tabii şey olduktan sonra e, bu e, Derecelendirme kuruluşlarının, anneciğim oturur musun? Derecelendirme kuruluşlarının e, not arttırmasıyla beraber, yatırım yapılabilir seviyesiyle beraber e, bu tabii e, kaynak e, daha da e, hızlı akacak diye düşünüyoruz. Zaten gelen yabancılar da var yani. Şimdi şöyle bir şey, e, benim hani çok e, şey yaşadığım bir olay. Benim için e, iki tane kızım var. Mesela benim için eğitim ve sağlık çok ön planda geliyor açıkçası. Hani e, eğitim e, çok önemli e, Türkiye'de. E, devlet okullarının mesela biraz daha bilmiyorum. Hani e, sınıflardaki mevcut sayısı, öğretmenlerin e, bu şey açık olması. Hani ben e, eğitim anlamında aslında daha çok konuşabilirim. Veya hani sağlık, e, sağlık çok pahalı Türkiye'de.
Ya özelde mi pahalı, devlette mi pahalı?
E, devleti çok fazla açıkçası kullanmıyoruz ama e, tabii ki hani devlette de var ama mesela benim annem e, şey e, S S K emeklisi ve çok ciddi ilaç kullanımı var. Bazı ilaçları ödemiyor, etmiyor. Hani bu tarz sağlık ve eğitim bizim içimizde şu anda aslında hayatımızda en önemli, e, hayatımızın e, çoğunu kapsayan şey diyebilirim.
Orada on yıldır yapılanların nasıl karşılıyorsunuz?
Hı hı. Yok, çok iyi. Yani mesela internetten randevu alarak e, evet, evet çok memnunum.
Memnun musunuz o hizmetten? Nasıl gidiyor mesela? Siz yaşadığınız bir vakayı anlatırsanız çok kıymetli bizim için. Yani internetten
İnternetten hani e, e-randevu sistemi gelmesi, insanların sıra beklememesi, e, ondan sonra hani e, doktor doktorların e, yönlendirmesi, e, gayet memnunuz yani e, iyi bir hizmet e, aldığımızı söyleyebilirim yani.
aile hekiminiz var mı?
Var.
Görüşüyor musunuz?
E, ihtiyaç olmadı.
İhtiyaç oluyor mu?
Bir kere gittim e, Göztepe'de. Bir kere gittim ama e, yani ihtiyacımız olmadı.
Nasılydı ilgisi, alakası? Memnun muydunuz?
Tabii.
Tabii eğitimde biliyorsunuz son on yılda yüz altmış dokuz bin derslik yapıldı.
Hı.
Ve de bu yüz altmış dokuz bin dersliğin yaklaşık yüzde kırkını özel teşebbüs eliyle gerçekleştirildi.
Ee, öyle e, mesela e, bir de şey e, devlet okuluna gidiyor iki kızım da benim. E, tabii ki e, veliler de çok bilinçli. Veliler de ellerinden geleni yapıyorlar hani bu konuda. Biliyoruz ki hani şey e, bu e, devlet okullarına sağlanan kaynaklar yetmiyor. Hani veliler de zaten ellerinden geleni yapıyorlar bir şekilde.
Orada yalnız bir adım atıyoruz. İnşallah çalışmaları sürüyor.
Özellikle okullarda temizlik ve güvenlik noktasında okul idarecilerin velilerle bu anlamda bir diyaloğa girmemelerine neden olacak bir çalışma çıkacak ortaya.
Hı hı.
Özellikle temizlik ve güvenlik kadrolarında onun çalışması nihayetlendiğinde kamuoyunda da paylaşılacak.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
on yılda da eğitimle ciddi kaynak aktarıldı. Yani beş katı iki bin on öncesiyle kıyaslandığında beş katı fazla rakam eğitime ayrıldı. Biz buna dahi yeter demiyoruz.
Hı hı.
Biz buna dahi yeter demiyoruz. Tabii öğretmen kalitesinin yükselmesi, sınıf mevcutlarının aza inmesi ama Türkiye ortalama her yıl yüzde bir yıla yakın büyüyen ve her yıl yaklaşık bir milyonun üzerinde çocuğun okula başladığı bir ülke.
Hı hı. Evet.
Yani ve geçmişin birikmişliklerini ancak şimdi şimdi Türkiye toparlıyor ve iyi bir temel kurup onun üstüne yeni ümitleri yükseltmenin çabası içerisindeyiz. Onun için bu tavsiyeleriniz şüphesiz kıymetli.
Hı hı. Ama bir şey söyleyeceğim.
Buyurun.
İstanbul trafiği hakkında yapılan bir e, çalışmanız var. Madem trafiğin içindeyiz ondan konuşalım.
Hangisi? Hangisi?
E, metro çalışmaları, e, metrobüs mesela, metrobüsle ilgili olarak e, çok güzel ama e, metrobüs kullanıcısıyım ben de.
Evet.
E, zaman zaman biniyorum. Ama e, şöyle e, ki artık binmek mümkün olmuyor.
Evet.
Onun için yapılacak çok fazla bir şey yok belki de.
Metrobüse
Çok e, daha sık e, konulması gerekiyor e, seferlerin ama.
ben hemen sizin bu taleplerinizi size canlı canlı dinleteceğim. İlgili arkadaşım metrobüsle ilgili.
Ben tamam geliyoruz şimdi.
Alo.
Az kaldı.
İyi akşamlar. Şu anda meclis taksisinde bir yolcumuz var ve o yolcumuzun metrobüsler noktasında hem kendisi metrobüsle seyahat ediyor. Bir takım düşünceleri var. Der ki hanımefendi, e, metrobüsler yetmiyor. Ne yapacaksınız? Metrobüsü çok seviyoruz ama binmekte sıkıntı çekiyoruz. Sabah ve akşam saatlerinde. Se, hanımefendi, hanımefendi dinliyor.
Aha.
Hanımefendi dinliyor şu anda sizi.
Tamam. Biz şimdi o konuda e, hanımefendi gibi aldığımız şikayetleri değerlendirme maksadıyla araç sayısını arttırdık. E, mesela şu anda üç yüz on beşte dört yüz on yaptık onun araç sayısını. Toplam Beylikdüzü Avcılar hattı açıldıktan sonra.
Yalnız şöyle bir sıkıntıyla karşılaştık. Oranın saatlik iki kilometre hızı kırk kilometreydi, otuz beşe düştü. Yani orada bir trafik oluşmaya başladı. Sayın Kadir Topbaş Başkanımız da şu açıklamayı yaptı basına.
Ha.
Yani oranın e, kapasitesi dört yüz bin civarlarında günlük taşınan bir yolcu sayısı hesaplamıştı. Fakat şu an yedi yüz elli iki bin oldu, sekiz yüz bine yaklaştı.
Hı hı.
Çok araç ilave edemiyoruz yani. Onun için oranın o güzergahın üstünde e, bir raylı sistem veya bir metro çalışması e, yapılıyor.
Hı. Ha, süper.
Biz alternatif olarak E, Y T T olarak da bir şey teklif ettik. Kozyatağı'ndan başlayıp da Seyrantepe'ye giden ikinci bir metro hattı ilave ettik oraya.
Süper.
Çok araç ilave edemiyoruz, kilometre hızı düşüyor. Yani orada konvoy oluşuyor. O hız düşünce de oraya, o metrobüsün cazibesi ortadan kalkıyor.
Evet hanımefendi, başka sorunuz?
Hı hı. Yok, teşekkür ederim. Yeni bir çalışma e, heyecanla bekliyoruz.
Evet. Metro çalışma, bak, duydun mu Sayın Müdürüm?
Duydum, duydum efendim.
Hı hı.
Metro çalışmasını heyecanla bekliyoruz dediler.
Tamam inşallah. Eyvallah.
Çok teşekkür ediyorum. İyi akşamlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Sağ olun. Sağ olun.